Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kirlenmiş çamaşırlarınızı ve kurumuş olanları nasıl lekelerini çıkarırız onu göstereceğim. Bir tatlı kaşığı karbonatı kaseye koyuyoruz. Limon ekleyeceğiz. Köpürmesi gayet normal. Çünkü karbonatla limon birleşmiş oluyor. Biraz daha ekleyelim. Bunları yaptıktan sonra, ekledikten sonra biraz beyaz sirke koyacağız içine. Beyaz sirkeyi limona göre biraz daha fazla katmamız gerekiyor. Azıcık da bulaşık deterjanı içine ekledik. Şimdi de su ekliyoruz. Şöyle biraz. Bu karışım hazırlandı. Bunu karıştıralım. İçindeki karbonat erisin. Üstüne salça dökülüp bir iki gün kuruyan şortumuzun üzerinde deneyeceğiz bu karışımı. Böyle biraz biraz ekliyoruz. Ekledikten sonra eskimiş bir diş fırçasıyla böyle iyice fırçalıyoruz. Etrafı da böyle daha kötü oluyormuş gibi gözüküyor ama ondan sonra o görüntü geçiyor tamamen. İyice fırçaladık. Şimdi bunu e, sabunla ve suyla beraber iyice ovalayacağız. Bu sayede leke çıkabilecek. Eğer çok fazla kurumuşsa leke, bu işlemi iki üç kez tekrar edebilirsiniz. Bu sayede geçebilir. Ee, eğer iki üç gün boyunca böyle kalmasaydı hemen geçerdi tabii ki. Şimdi bunu hemen kurutalım ve bakalım leke geçmiş mi geçmemiş mi. Gördüğünüz gibi şortta hiç leke kalmadı. Lekenin hatta nerede olduğunu bilmediğimiz için iki kısmını da çektik. Yani deney başarılı.